Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Bunu al.
Biliyordum.
Tamam, bunu al. Sen seninkini bana ver. Size saygı duyuyorum. Şimdi bundan kitle bakayım.
Hı, tamam. Hadi görüşürüz.
He, bugün ama ben orospu çocuğum, ben anlatmayayım. Bugün yaşadığım bir şeyi anlatacağım.
Efendim.
Sen siktirip git.
Tamam anlat.
Ben orospu çocuğuyum, eyvallah.
Ya tamam, ne bağırıyorsun?
Uzak Doğu'nun ve Balkanların en yakışıklı erkeği. Ne haber?
İyi, senden?
Sana ne?
Orospu çocuğu.
Efe.
Efendim?
Sikeyim seni.
<laughs> Ya kız niye gerizekalı ya? Alo.
Efendim. Efendim.
Çağla.
Ne oldu?
Ödeşmiş oluruz.
Ne?
Gene anneler gitti.
<laughs> Ya orospu çocuğu.
Ne oldu be? Şimdi gel bakayım. Afkur bakayım sen. Au! Bir şeyler bir şeyler.
Çağla mı geldi? Bu niye avlıyor la?
Yok yok, handan geçti alttan da onun kokusunu aldım. Neyse. Tanıma, ta, tanımaz o handanı, boş ver.
Benden kimse.
Neyse.
Siktim çocuğu.
<laughs> Tam olarak yumununuzu nereden talep edersiniz Burak Bey?
Elmacık kemiğime vur şişsin. Aa. Vur.
Yeter la yeter.
Vur vur.
Amını siktiğim seni.
Ah!
Sen şurayı iki dakika toprağa birleştir mezar şeklinde. Aa, Çağla arıyor, Çağla arıyor.
Ananı avradını sikeyim, biz ne yapıyoruz ya?
Alo.
Efe?
Çağla.
Neredesin?
Nadia'yı ara çabuk. Adam geliyor çabuk.
Nadia yanımda zaten, gerizekalı. Neredesin? Ne adam geliyor?
Kaçırdılar bizi.
Neredesiniz?
Nadia konum atmış konum.
Kapat, geliyoruz.
Çabuk olun.
İyi misin? Bir şeyin var mı?
Vurdum çok kötü, burnuma kafa attılar.
Ne diyorsun ya?
Çok kötüyüm, çabuk olun. Aa, adam geliyor.
<laughs>
Ne oldu? Adamlar nerede?
Adamlar yok.
Efe? Nasıl adamlar yok?
Beşo'yu öldürdüler.
Kimi öldürdüler
Oğlum?
Beço'yu. Dur diyemedim lan.
Kardeşimi öldürdüler.
Beço.
Ne oluyor oğlum? Ne demek öldürdüler?
Beço'yu öldürdüler. Gömdüler.
Gözümüzün önünde öldürüp önümüze gömdüler kardeşim.
Kim yaptı lan bunu?
Bak bakayım bana.
La adamlar nereye gitti?
Biriniz biriniz deli ol santraya kaçabilir mi?
Beşo'mu öldürdüler Çağla.
Ya ne diyorsun? Salak salak konuşma ya.
Altan abinin haberi var mı?
Kimsenin haberi yok.
Ben bu acıya dayanamam lan Burak. Yatır sik beni şurada.
Sara.
Hadi ona şefkat göster.
Burak.
Ha,
Kim birader bunlar?
bilmiyorum.
Arayın polisleri arayın.
Gördüğüm bir şey gözüne çarpan.
Hangi?
Polisi de arayın.
Hangi arabayla geldiler bari onları söyleyin.
Uçakla. Lan!
Ne?
Uçak! Biz yapmadık oğlum, koruyamadık lan seni.
Gömdüler.
Kimin ayağına basmadık?
Kaldırdılar gittiler.
Ben anlamadım. Hala uçakla geldiler diyorsunuz.
Kimin ayağına basmadık oğlum?
seksen beş kişi diyorsunuz.
O nasıl bir uçak?
seksen beş kişi. Uçakla geldiler.
Ya dertleri neymiş onu söylemediler mi?
Üçümüz de sikeceklermiş.
Ve- Evet.
Ne?
Birimizi siktiler.
Bugün birinizi yarın hepinizi dediler.
Sikerek mi öldürdüler?
Ne bileyim bulabilecek bir imza bir şey.
İpucu falan yok mu?
Ya tipleri nasıldı, maskeleri neydi?
Maskeleri çok garipti. Hiç görmemiştim daha önce.
Nasıl bir şey işte? Gördün artık anlat.
Ananın amına benziyordu.
Kimin mezarı bu?
Beço'nun.
Efecan ne diyorsun ya?
Allah.
Hiç, hiç mantıklı değil hiç.
<laughs>
Beşo ya.
Beço.
Abla dur ağlama bir sakin ol ya.
Ay git bir yanlarına dalga geçelim dur.
Yok yok anamızı sikerler çık.
Benim ekip beni bıçaklayacak büyük ihtimal. Bizim anamızı sikecekler biliyorsun değil mi?
Volkers'a baksana Volkers.
Kusura bakmayın yolda öyle bir maymun gördüm.
Bir telefona ulaşılamaz aldım.
Üç saattir kendi.
Sen de ulaşılamaz alsın.
Alo.
Ya lan.
Utanmadan bir de arayabiliyorsun değil mi?
Salak niye ağlıyorsun şimdi?
Hiçbir şey olmamış gibi bir de arayabiliyorsun bu şekilde.
Ama maymunu alıyorum ne maymuna.
Hayvanlara ağlıyorum, üzülüyorum. Maymun.
Ya sen o gerizekalı mısın? Şizofren misin sen Efe? Ya bizi siktir et, o kadar yaşı büyük insan var orada yani hiç abine, amcana, yengene hiç saygın yok mu senin?
Ne saygısı? Maymun ölmüş orada.
Ya bu yaptığınız, yaptığınız hiç doğru bir hareket değil. Bak haberin olsun. Kaç yaşınızdasınız siz ya?
Drama yapma lan.
Kaç yaşınızdasınız?
Drama yapma lan.
Kes lan sesini. Adam sen gel yüzüme karşı söyle bunları. Şerefsiz.
Bizi arıyorlar değil mi? Doğru söyle.
Kim?
Bizi arıyorsunuz değil mi?
Yo, sizi aramıyorum. Ben seni niye arayayım oğlum? Kimsin sen?
Babanım.
Senin o götüne gres yağı ile İngiliz anahtarını sokup sokup çıkartmayan Şahab'ın anasını cümle alem siksin çocuk.
Bir şey yapamayacağım, birazcık sert çıktı.
Ne dedi?
<clears throat> Senin götüne gres yağıyla dedi, İngiliz anahtarını sokmayan Şahab'ın annesini cümle alem siksin dedi.
Yarra yedik yarra.
Gibi de ben elimden geldiğince tutmaya çalışırım.
Ölsün mü? Yengem, canım yengem.
Abla bizi sikecekler mi?
Yani İngiliz anahtarı diyor, ya diyor, şey yap, bir şey yapma çocuklara dedim.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Sen onları garaja götür dedi.
Hiçbir şey olmaz. Şahap amcama söyle, onun amına koyarım ha.
Aynen öyle.
Aa.
Aynen öyle. Onun amına koruz.
Yok yok.
Hadi gelsin.
Öyle, <laughs> öyle de deme de.
Öyle ya.
Karşıma biri çıkmaz abi.
Sade ekmek yiyorlar öyle.
Hiç ihtimali yok.
Karşıma böyle çıkar.
İnanmazsan ihtimali de olmaz.
Ha, inanmazsan ihtimali de olur.
Ben inanmıyordum, ihtimali oldu.
Ya inanmıyorsan ya.
Abi.
Amına koyayım. Amı var ya amı. Pasla boğarlar Allah'a koyayım. Tipe bak yamyamlar.
Çıkar lan şu üstünü.
Ne diyorsun be? Niye üstünü çıkartıyorsun?
Yeter be.
Ne, ne yapıyorsun Efe?
Ne yapıyorum?
Aa, o da servis geldi.
Hayır. Ananı s**eyim. Servis geldi.
Abicim koşun. Koşun koşun koşun. İçeride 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 içeride.
İçeride ne? Öldürdün mü?
Efecan aç.
Kilitli kapı gelme, ananı sikerim.
Beni, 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 beni sikecekler yoksa. Alo.
Alo.
Eh.
Ben bu arabayla offroad şeklinde polisten kaçmayı denedim.
İlk benden zaten offroad özelliğini kullandın. Sağ olasın.
Ben bu özelliği test ettim. Tamam mı?
Ee?
Kanka deneme, on bin dolar ananın amına sokuyorlar.
Offroad yaptın diye on bin dolar mı yedin?
Ya offroad yaptım diye yemedim de polisten bir baktım, polisten kaçtım da helikopter geldi tepede.
<laughs> Polisten kaçtım, bir de helikopterle kovaladılar.
He.
Vay amına koyayım. Bir de SWAT'lar gelseydi amına koyayım.
E, SWAT da geldi kanka. <laughs>
<laughs>
SWAT da geldi herifler.
Oğlum, noteli gördün mü sen?
Şeylen indi, M dört A dörtten indi. Golden Coil skin'i vardı herifte.
Buyurun. Buyurun.
Ee, ben, ben Şef Ares.
Evet.
Kimsiniz?
Ben inek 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 mavi.
İnek kırmızı nerede?
Mavi inek.
İnek kırmızı.
Senin ben tipini sikeyim.
Ben de senin ananı sikeyim orospu çocuğu.
Orospu çocuğu! Küfür etme artık anama.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.